<laughs>
Tamam.
Ya oluyor suyu full.
Yani illa yoğurt çalmaya gerek yok yani.
Suyu full çıkıyor ya.
Tamam. Evet.
Yani bu lokanta alacak mesela, lokanta da yapabiliyor bunu. Yok, lokantada yoğurtla çalar, ayran olarak satar.
Peki şimdi ne yapacağız?
Değil mi?
Bunu kaşıkla alacak mısın?
Ne?
Su dipte mi kaldı?
Şimdi bunu soğuk suya koyacağız.
Su ne oldu?
Soğuk suya koydukça yukarıya çıkar.
Su dibinde mi kaldı?
Su dibinde şimdi hortumu açarız, su getirdi. Boşalacak.
Daha bunu suya koyuyorlar daha. Oo, suyun içinde duruyor bu daha. Ya çıkıyor. Suyun içinde duruyor.
Kolaylık da oldu her şeyde yani.
Hı?
Her şeyi önceden öğrendim, öğrendik hep.
<laughs> He.
Ama ben o makineyi açar da şurada
Şimdi son eklediğini niye ekledin teyze şimdi?
He.
Donsun diye yağ.
<laughs>
ne güzel olurdu.
Hani
He yani
Ha, soğuk su koydun.
su, soğuk su koydum.
yalan ya işte.
He.
Ha.
<laughs> Makine elde çekiyordu biliyor musun?
Soğuk su koydum, yağı toplasın diye koydum.
Ha.
Topladı bak.
Nasıl topladı yağı?
Ha. Allah Allah. Makine dönüyor değil mi aşağıda?
Yok ki yani makine dönüyor da.
Dönüyor da artık vakum vakum kalmadı.
O su, tabandaki su.
He, suyunu suyunu şey yapıyor.
Suyu kaldı. Bak ya.
Tabandaki su kaldı.
Suyu kaldı.
Hayır, bir anda nasıl oldu ben onu anlamadım
Şey,
Ya.
işte.
koyulaştı, kenarı köpürmeye başladığı zaman olur o yağ.
He. Bir
Ya.
Bu süt
anda.
He.
taze olduğu için geç oldu.
He, süt taze
Hayır.
on on beş dakikada oluyormuş.
olduğunda.
Neyse gençler, siz açarsanız biz geliriz karakola.
<laughs>
Çalışmaya.
Beni işe alırsınız, ben gelirim.
<laughs>
Buna mandıra açtım da Recep dedi ki, dayım oğlu. Abi yanına hiç kimse alma, ortak yengem karşımda diye. Süt kesilmiş sütten, şu sümme peyniri var ya, tel peynirdi, ondan yaptım. Adam geldi dedi ki, abo biz sağlam peynir de yapamıyoruz sütten. Yengem eşkim sütten yaptı dedi. Ucuz vermeyin dedi, on iki bin lira bunun kilosu dedi. Bunlar akıllıyla gittiler. Neymiş? Kesilip de küçük küçük paketlere konmamış. sekiz bin liraya verdi geldi dünyanın peynirini. Yavru getireydim, ben e- emek verdim. Saç örgüsü ördüm güzelce. Kesip kesip de poşetlere ben koyamaz mıydım?
He.
Olur ya, olur.
Batırdı, batırdı, batırdı.
Yok öyle düşünme. O nasip değilmiş.
He.
Onu öyle görecek.
Sen kaşığı bana ver de ben sana nasibi sana göstereyim.
<laughs>
Sen kaşığı bana ver de nasibi ben sana göstereyim. Yukarıda yat uyu.
Allah Allah. Çok enteresan ya.
Hı. Suyu gidiyor görüyor musun?
Bunu da dere mi içiriyor yani?
Tamam, bitti götürek.
He.
Götürecek mi?
Götürek yani içine.
O zaman bir donunu getir.
Şuradan ileride gelsene.
Getir bir tane bunu.
Daha da şimdi bir de şöyle olur bak.
Bir tane istiyorum ha, iyisinden böyle yakışır.
Ne yenge?
Onun, onun altındaki
Şuralar abi.
Ha?
onun altındaki sütü de daha
Bir tane istiyorum yakışır.
Ne zaman?
kestirseniz
Daha peynir olur.
Önümüzdeki var.
şöyle de peynir olur.
Ondan yenge.
He.
Ağzını
Şu sütü.
He.
da alın bakayım yine şuradan kaşık getireyim de.
He he. O.
Ne istiyor?
Bir dakika, nasıl o o çıkan sütü mü?
Kaşık yok mu şöyle?
He he.
Yok ondan bundan olmaz, yok o.
Yok su ya.
Altındaki süt de daha kesilse o çökelek oluyor.
Kesilsin.
Ha.
Olur da su kattık şimdi.
Su kat.
He. Su
Su olsun kesiliyor da gene ayrı
Ha.
He.
Çıkamam ki.
çökelek suyun içinden çıkar.
He.
Seçer onu. <laughs>
Bu daha iyi bilir ha bunlar.
Evet, evet.
Bunlar yeni toprak.
Doğru.
<laughs>
Değil mi?
Buyur.
Olmaz.
Tamam ya.
Büyük büyük et.
Tadına bak.
Büyük koy.
Çökelek.
Bu sütün kesmeyi.
Yağlı süt kesildi o.
Hmm.
Bu yağ mı?
Tulum peyniri deyin yediğiniz desek,
Tuluk, tuluk peyniri diye <laughs> satıyor
Yok.
tulum peyniri sen
onlar.
Al elini.
üstün bu.
Yok ben almam.
Alalım.
Tamam.
Al korkma, karnını değmez koçum Allah'ım ya Rabbim lan.
Öldürmez bu ama öldürmez yok.
<laughs>
<laughs>
Yok ya öleceğinden kalkacağından değil mi?
Siz katkılı, katkılılara alışmışsınız herhalde vaziyet.
İftar ya. <laughs>
Araya, araya vermedik bana.
Doğal yiyecek, doğal.
Yok ben almayacağım. Çok karıştırdım. Bak alayım da. Burada yok.
Gerçekten güzel ama ha.
Lokanın arasına da sardım mıydı?
Çok ele tatlı olur.
He.
Bu, bunu bunun e, şu suyundan mı yaptın yoksa onu sütten mi yaptın?
Bizim kazın kazan.
Yok,
O dökülecek
Yok yok.
kesildi de.
Ha süt.
İneğimiz mesela şu kazanda herkedeki sütlerimi var ya. Onu ocağa koyuyorum,
He, ondan yaptın.
Eskidi miydi?
kesilince onu
Hmm.
Eskidi miydi bir şey yaramıyor, kestiriyor, böyle peynir
çıkıyor.
Te, süt, sütü nasıl kestirirsiniz?
oluyor.
Limonla mı?
Hı hı.
Limonla da kesilir.
Sadece kendi eşkince kesilir.
Limon da
Bazen kendi kendine de kesilir.
Ay sen de bayağı bir şey biliyorsun ha.
kendine de, kend, kendine de oturur.
Az buçuk bilirim.
Buradan geldin iş yapma.
He.
Ya ben şu işe şaştım kaldım ha.
<laughs> Bir anda yol yağ aldı.
Vallahi billahi.
Tereyağı oldu mu?
Hayır ben öyle dönüyor. Bundan nasıl olacak, bu nasıl koyulaşacak diye kara kara düşünüyordum.
<laughs>
İki dakikanın içinde eşte eşte.
Hıp diye oldu. He.
Şehir, buna şehirleyen aklı yetmez, buna köylüyen aklı yetmez.
Ayrıldı bir anda ya. <laughs> Allah Allah.
Şu, şunun ağzında musluk olsa daha ikram olur mu?
Şu anda çay koydunuz mu?
Olur.
Şimdi suyla verecek ki.
Ha, şey.
Ama eğdirdiğinde nasıl olacak yani fark etmez.
Hı?
En altta olacak.
En altta olacak.
Yukarı.
Musluğun
En altta
Onu alttan
altında
olacak ki,
alacak.
giremez.
altta olacak ki, bu, bu yüksekte olacak, musluk olsa akar.
He bu yüksek.
Açan aha.
Yoksa akmaz.
Şu şeyden, şu hortumu oradan olur musun?
Fark etmez ya.
He.
Olmaz. O olur doğru. He.
Bak o girişten olur.
Olur olur olur.
Onu da şeye verelim.
Altta olacak. Yukarıda değil yani. Suyun.
Ee,
O süzdüğünü ne yapıyorsun abla?
kapalı.
Yok yağ gitmesin diye.
Ha.
Bak topa topa yağla geldi. Yağ tam donmadığından.
Tamam anladım.
Ufak tefek yağları da araya vermiyor yani.
Araya verseydik. Abinin zarara tutturduk.
He, soğuk suyu şimdi.
Tabii donduruyor.
He, soğuk su döküyorum, yıkatacağım, döndüreceğim şöyle.
Yağ yiyor.
Ha, dondu. Soğuk dondu.
Kenarında şöyle sıyıp üstüne vursunlar.
Allah Allah. Allah. Sütten yağ yapıyor, yoğurt yapıyor, peynir yapıyor.
Oo, içerisinde tereyağı oldu ki.
Vallahi billahi.
Cenab-ı Allah neler yaratıyor abi.
<laughs>
Sütün içinden yağ, yoğurt, peynir, süt. Neler çıkıyor neler bana ya.
Bak çeşit.
Belediye arabasının kapağı şöyle açılmış yanıyor.
Bunu da şimdi tavaya koyarak yumurta kırır.
He.
Evet.
<laughs>
İşte
Yok buna, buna
Kanınıza
tavaya bu, bunu büyük kazanda
kıramam.
niye?
eritirler.
Şu vaziyette olmaz.
İşte şuna süzerler, tuz
Erimeden olmaz.
Olur abi, nasıl güzel
katarlar.
Niye oğlum daha
oluyor.
Niye olmuyor ya?
güzel.
Ben öyle
Sade yağ
Bu
Allah
dedikleri o.
kullanıyorum.
Allah.
tereyağı, bizimki sağ oldu.
Çünkü onun içine koyuyorlar ya.
Biz öyle yapıyor.
He, ben
Bu esas tereyağı bu.
Sade yağ oluyor.
yemekleri öyle kullanıyorum.
Hmm.
Bütün cumartesi.
Yemeğe kullanıyor.
Erimesine ne gerek?
Şöyle.
Bir
Bak
De
yıl
oğlum bak bak.
Erim.
dolapta
Ben ben buna yumurtayı
içinde olmaz mesela.
eritmeden abi.
kırarım ya.
Bak bak bak.
Ulan tabii canım ya. Erimesine ne gerek canım?
Bak bana bak.
Tereyağı özelliğine de kaldı.
O tereyağından da
Aha işte bak.
De dolapta bela alıyor, erittim mi ben geçerim.
erittik, bu yağ oldu. Yemek yağı oldu.
He.
O
Bunun da daha
Bunu deme.
dolapta mıydı?
bunun da tortu çıkar.
He.
Dolapta beklemez Ali o.
Nereye koydun Şahander?
Al tezgahta bekle.
Yok tamam, şu dolaptan gelme herhalde.
Şunu gösterelim.
Değil mi şu?
Yok Ali ya, al tezgahın
He canım.
Erimemiş.
altına.
Erimemiş.
Bakayım mı?
Erinmez Ali o yanı.
Gösterdin mi?
Şahander.
He he.
Veren otası.
Ben sana onu onu
Nasıl renk?
Ha.
Dolaptan gel.
ya yağda eri diyorsun Ali.
Ah.
Bak oğlum.
Ocakta eri diyorsun.
Bu da tortusu.
Baktı baktı bak.
Ya.
Veren
Çıkan tortusu.
Tamam.
Dur dışarı.
onu erittik. Bak altından onun tortu çıktı.
Hadi hadi dışarı dışarı.
Bunu süzdük.
Mehmet şunu arabaya koyalım lan.
He.
Ya, o da yağ.
Yemeğe koymaya yağ.
Makineden çıkan tereyağı eritildiğinde altına oturan tortu.
O tereyağından koydun muydu kazanda yanar. Tortu olur.
Şunu arabaya koyalım.
Halkada halka yapımında filan kullanılıyor.
Yumurta ne şey olmaz. Yumurtayı da şundan
Kete içi var ya.
Şu özü oldu şimdi.
Evet.
Hı?
Şimdi bu yeme yağı.
Kete içi var ya. İşte o bunu ye, ben mide kaldırmıyor.
Yeme.
Ne?
Kevgir, kevgir.
Akşama kadar acıkma.